Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne Nasıl Yapılır kanalından hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugünkü videomuz Bandicam'ı nasıl full yaparız onu göstereceğim. İlk öncelikle açıklamada verdiğim linki giriniz. Burayı bekliyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz. İniyor. Burayı kapatalım. Evet arkadaşlar, burayı kapatalım. İndirmelere gelelim. Bunu masa üstüne atalım. Buraya çıkart diyoruz. Ve çıktı. Evet arkadaşlar, sondan şununla işimiz yok. Bandicam'ı kuruyoruz. Ben de kurulu arkadaşlar. Zaten kurmasını biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, Bandicam'ı kurduğunuzda kurduktan sonra Bandicam'ı kapatın. Yani buradan kapatın. Sonra Keymaker'da bir tane arşiv gelecektir. Onu buraya çıkart diyoruz tekrar. Ve böyle bir şey geliyor. Buradan Keymaker tıklıyoruz. Mesela buraya ne yaz? Denk gelişi yazıyorsunuz. At gmail nokta com gmail nokta com. Çünkü benim arkadaşlar full olduğu için gördüğünüz gibi kayıtsız yazmıyor. Sizde büyük ihtimal burada kayıtsız yazar. İşte bunu denk gelişi at gmail nokta com yazınız. Şuraya tıkladığınızda sizin de full olacaktır. Yapamayanlar yorumlara yazsın. Yardımcı olurum. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bye bye.